Asla diz çökmedik doğruya doğru.
Bakanlarımızın ve milletvekillerimizin gayretleriyle, destekleriyle genel bütçeden aldığımız hizmetler. İkincisi, Büyükşehir Belediye'mizden aldığımız hizmetler. Üçüncüsü de Keles Belediyesi olarak bizim kendi yaptığımız çalışmalar.
Kültür merkezi dediniz. Sayın Başkanım burada, Mehmet Başkanımız. Allah'a hamdolsun konferans salonuyla, düğün salonuyla, diğer müştemilatlarıyla hizmet vermeye devam ediyor. Keles Kocayayla Bursa'nın sembollerinden bir tanesi, ülkenin sembollerinden bir tanesi. Yine kamp ve rekreasyon projesi kapsamında hiçbir ağaca zarar verilmeden bungalov evleriyle, restoranlarıyla Allah'a şükür olsun Keles'e hizmet vermeye devam ediyor. Yine yol konusu olduğunda eksiklerimiz belki var ama inanın birçok kırsal mahallemizin yolunda, altyapısında önemli çalışmalar hayata geçirdik. Son beş yılda sadece kırk beş bin ton sıcak asfalt kaplama, yüz beş kilometre sathi kaplama yol, dokuz buçuk kilometrede otokorkuluk imalatı ve yüz on üç bin metrekare kilit parke vermişiz ki bu yaz içerisinde vereceklerimiz de var. Kıymetli kardeşlerim, Buski marifetiyle yüz yetmiş üç kilometre içme suyu hattı, kırk iki kilometre kanalizasyon, dokuz kilometre yağmur suyu hattı yaptık. Buraya gelirken genel müdürümüz ifade etti. Keles ileri biyolojik atık su arıtmayla çalışmaları tamamen bitirmiş oluyoruz. İhalesini yaptık. altmış dört milyon dokuz yüz seksen beş bin T L bedele. Fakat kış şartlarından dolayı çalışmalara geç başladık. Dolayısıyla henüz temel atma seviyesine gelemedik. İnşallah Ağustos iki bin yirmi dörtte de onu da tamamen bitirmiş olacağız ki o zaman altyapıyla alakalı çalışmalar da tamamen bitmiş olacak.
Buranın havası sert. Havası sert olan yerin insanı da mert olur, değil mi? Siz mert kardeşlerimle bugün de hizmet kervanımıza kattığımız eserlerin açılışları vesilesiyle buluştuk. Ben tek tek saymayacağım. Ekranda görüyorsunuz. Yerel yönetimlerden merkezi hükümetimizin katkılarıyla yapılmış eserlere kadar bu güzel, bu küçük, bu şirin ilçeye kazandırdığımız eserler arkamızda duruyor. Evet.
Bursa'mızın en fazla